İbo Show ilk bölüm Selami Şahin, Ebru Gündeş. Bu ne ya? Kanal 6 ya. Çok eski kayıt be. Çok kötü kayıt ama ya. Ha, televizyonun karşısından çekilmiş gibi. Güzel okuyorlar ama.
Sen varsan her şey tamam.
Öf!
Neyimi varsa alıp götürsünler benden.
Yani bu kadar kötü bir ses düzeneği içinde bu kadar güzel <laughs> seslerin tınlaması inanılmaz ya. Yani güzel ses yani en kötü halde, en kötü tesisatta bile güzel duyuluyor. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir şey. Gerçekten böyle bir şey. Hani şey örneğini çok veriyorum. Mesela sahneye çıktınız. Mikrofon kötü çalışıyor. Monitörlerinizden kötü ses geliyor. Bir türlü istediğiniz şeyi bulamıyorsunuz ve hep şöyle düşünüyorsunuz. Ya işte monitörler çok kötü, bilmem ne çok kötü, ses düzeni iyi değil, mikrofonum iyi değil, bilmem ne mi iyi değil. Abi ses güzelse hepsinin içinde güzel duyuluyor zaten ya. En kötü halde bile güzel duyuluyor. Bence çok kötü bir hal yani bu.
İnan inan inan, yalnız seni paylaş.
Yani Ebru Gündeş'in çıktığı ton, yani bir alto rengin çıktığı en tiz ton. Ebru Gündeş'in de ses aralığı gerçekten acayip ya. Ne acayip ses. Allah'ım vokallere bak. İbrahim Tatlıses'in eski vokaller de müthiş.
Yalnız seni paylaşamam. Yalan, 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 seni sevmedim yalan.
Ve tabii biz şarkının bestecisi Selami Şahin.
Kızgın bir anda söyledim yalan, seni sevmedim yalan. Yalan, yalan.
Bir şeyler olacaktı orada, olmadı galiba. Yalan yapacaktı galiba.
Sen yoksan her şey eksik.
Bir daha. Bu ne acayip bir program girişi böyle.
Sen varsan her şey tamam.
Galiba yalanı çıkardığı zaman İbrahim Tatlıses'in bu dönem.
Sen yoksan her şey eksik. Sen varsan her şey tamam.
Neyin varsa alıp götürsün.
Ya böyle bir tenor bir daha gelir mi ya? İnanılmaz. Su gibi okuyor yani gerçekten.
Paylaşmaya hazırım.
<laughs> Seyirci bile iyi. Bu nasıl bir ortam? Konservatuar sınavı gibi. <laughs> Herkes bir onu yalan herkes. Neden onu yapmaya çalışıyor? Okay. Ha, final. Si natürelle bitiriyor. Bitiriyor galiba. Ha, bitiriyoruz diyor. Ha, o şurada bir hareket var. Çok güzel. Seviyorum böyle detayları. Şimdi arkaya İbrahim Tatlıses çift yapıyor bakın. İki yapıyor. Bakın. İki yapıyor. Neden? Yalan bir... Yani iki ölçü yapacağım diyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2 ve final yapacağız diyor. 1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4, çat gibi. Demek 2, 3, 4 belki daha fazla tuttuğu da oluyor bazı sahnelerde. Yani arkaya 3 yapsa 3 dönecekler. Fenaymış ya.
Önünüze eğiliyorum. Çok teşekkür ederim.
Programın tamam bu ya. Baya muhabbet sohbetmiş bu. İlk programı tamam bu ya. Okuyorlar mı?
Zengin.
Güzel, eğlenceliymiş. Peki. Gel.